Değerli Akvaryum Kulübü severler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni videomuzda bir hafta neler yaptık bunları sizlere gösteriyoruz. Yeni monsterlarımız var. Ayrıca bir de Doberman'ımız var. İsmi Bessie, onu da göreceksiniz. Tabii ki Dragon'umuz da var. O da bir cennet papağanı. Harika bir kuş. Çok akıllı, çok zeki ve konuşabiliyor. Bunun haricinde kanala abone olmayı sakın unutmayın. Beğen butonu bizim için çok önemli. Yorumlar kısmını boş bırakmazsanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yeni çekeceğimiz videolara dair bildirim alırsınız. O halde ne yapıyoruz? Şimdi Monster Fish zamanı. Oo, hepsini yedi. Hepsini büyük yedi. Göbeği de şişti. Başladılar. Kokuyu alır almaz hareketlilik başladı. Daha et vereceğim onlara. Oh. Gitti. Götürdü. Çok sakin gözüküyor. Hemen şuradan bir sallandıralım etimizi. Hop. Afiyet olsun oğlum. İstiyor musun da? Yer misin? Hı? Çok aç. Onu da verelim. Gitti.
Ve işte karşınızda yeni bir tür. Türkiye'de bir ilk. Redtailcatfish ve kürek burun kedi balığı eşleşmesinden ortaya çıkan hibrit. Şu anda sadece Türkiye'de Akvaryum Kulübü'nde. Kafa kısmı Redtail Catfish'i andırıyor. Çok hafif. Tabii kürek burununu da andırıyor ama kafada bir ovallik var. Kürek burunun adından da belli olduğu gibi yüz kısmı küreye benziyor. Kürek ucuna benziyor ama bunda ovallik var. Vücut yine aynı şekilde kürek buruna benziyor ama red tail renklerini de almış. Çok enteresan bir hibrit. Dediğim gibi sadece Akvaryum Kulübü'nde yine etçil, yine monster türlerinden bir tanesi. Ve yılanbaşlar içerisinde en vahşi olanı altın kobra yılanbaş. Aligatör. Diğer bir adıyla timsah balığı. Geçtiğimiz günlerde onunla alakalı da bir video çektim. Aligatör sahibi olmak isteyenler diye. Ve işte karşınızda albino paku piranalar. Yetişmeye çalışıyorum onlara. F sıfır doğadan yaklaşık otuz otuz beş santim boylarında harika monsterlar. Ve gerçekten çok vahşiler. Yeni monster isteyenler buyurun size albino paku pirana. Şu anda sadece akvaryum kulübünde.
Burada da harika bir Oscar çiftimiz var. Yakın bir zamanda yumurta dökecekler. Tiger Oscar. Gel. Çok hareket etme ama görelim seni. Çok hareket etme. Seni görelim. O bir Doberman. Sen büyüyeceğinde Doberman mı olacaksın bakayım? Sen büyüyeceğinde Doberman mı olacaksın? Aa, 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 elim. Ama olmaz, olmaz bak. Çok, çok, çok saldırıyorsun. Çok saldırıyorsun. Ne oldu? Ne oldu? Hı? Tamam. Burada da bizim dragonumuz var. <laughs> Ne oldu? Kerata. Ne oldu? Hı? Ne oldu? O da cennet papağan. Konuşabiliyor. Bugün dev Challenger'ımızı yeni sahibine götürüyoruz inşallah. Enes'le beraber onun hazırlığını yaptık. Genç bir kardeşimiz satın aldı. Evde de iki metrelik bir akvaryum yapmış. Bir de yanında redtailcatfish vereceğiz. Hemen bu canavarları yakalayalım. Tabii Monster filemizle. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çok çırpınacaklar. Birazcık zorlayacaklar bizi. Aynen onu yakına getirelim. Zaten kova kadar. Bakın da rahatça alabileceğim tek file diyebilirim size. Gel buraya.
Hadi. Oh, kaçtı. Kaçtı, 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 kaçtı. Hepsi de buraya toplandı.
Kuyruktan soktun abi.
Tamam, yakaladık.
Girdi.
Yakaladık. Evet. Evet. Çok iyi. Yani şöyle göstereceğim. Bayağı büyük. Fileyi şu anda ısırmaya çalışıyor. İnşallah bırakır. Evet, bıraktı. Çok güzel. Başarılı. Şimdi Red Tail için Red Tail daha kolay yakalanacak. Baksana Enes, kocaman olmuş o ya. Maşallah. Çekilin çocuklar. Çekilin çocuklar. Ben Red Tail'i alacağım sadece. Oo, o da hızlandı, hareketlendi. Anladı yakalanacağını. Lan oğlum vurma zaten ağzın yamuk senin. Enes nasıl savuruyorlar biliyor musun? Akıllara zarar.
Alamadım.
Aldık mı? Aldık. Oh, bu daha çok çırpındı. Şöyle de bir red tail'imiz. Şimdi bu canavarları alacağız. Ama oradan nasıl sığdıracağız ki? Sığdıracağız bir şekilde. Birazcık su sıçratacağız ama. Önce baksana red tail hemen beyazladı. Önce red tail'i alalım. Zaten Challenger geldi. Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum. Hadi bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Çıktı mı? Çıkıyor şimdi. Tamam. Başarılı. Millet bize dalga geçti. Monster fileniz yok diye. Vallahi içine benim girebileceğim bir fileyle. Gerçi bunu Rocky için aldık ama. Burada da Rocky'nin ufak Rocky'cik. Gel oğlum. Enes şuradan şunu kaktırsana. Oo, bu çok hareketli. Bunu hemen atalım. Oo. Ben sana demiştim ama değil mi?
<laughs>
Of.
Bu harbi fenaymış abi.
Bu çok
Fena bir şey yani.
afacandır. Hadi git. Fileyi bıraksan. Oğlum bıraksana fileyi. Isırma lan. Fileyi bırakmıyor.
Şunu tutsana. Oğlum, oğlum, manyak mısın sen?
Dolandı herhalde abi ya.
Yok dolanmadı da. Dur Enes. Dolandı biraz. Bir kaldıralım, bir kaldıralım.
Oh be, çok şükür.
Tamamdır. Oldu.
<laughs> Her yerim su oldu abi.
Üç kere ağzı, <laughs> üç kere burna.
Abdest aldı.
Oo. Tamam. Allah'tan bunları serdik yere. Ayaklarım ıslandı. Bezin var mı bezin?
İyi Challenger abi beklediğimden daha şey oldu ya.
Hı?
Challenger daha az şey oldu.
Evet.
Beklediğimden.
Hallettik. Bak. Şunları şöyle toplayalım.
Toplarız abi.
Bunu kapatalım üstünü. Tam anlamıyla itiyorum değil mi bunu?
Hı hı. Şey... Ha tamam yeter abi.
Tamam. Şunu da kapatalım. Evet. Ben tuttum. Parmağım mı kaldı?
Hayır abi bir şey olmadı.
Tamamdır. Bezin var mı?
Var var şu altta var ama.
Çekim yapıyorsun değil mi hala?
Yapıyorum.
Yani bayağı bir ıslattık. Fileyi bırakmadı. Yakalarken de fileyi bırakmadı. Kerata.
Tam Monster abi işte.
Yani bırakmıyor fileyi, ısırıyor. Artı yüzgeci de takıldı oraya. Şimdi camlarını sildikten sonra hakikaten çok fena suratına su attı.
Her yere geldi abi. Abdest aldı.
Abdest aldık ya. Bir yerinde senin su değmemiş falan diye baktım. Akvaryumun da çok güzel. Güle güle bak bunlara.
Sağ ol abi. Tamamdır abi inşallah.
O zaman bugünlük de böyle kapatıyoruz. Şunu da dekor yapacağız inşallah. Bunu da çekelim. Buna güzel kayalar koymayı düşünüyoruz. Buna tropikal mi yapalım? Buna sen ne düşünüyordun?
Vallahi buna timsah balığı falan, yılanbaşı timsah balığı.
Timsah balığı değil mi? Yılanbaş timsah balığı. Çok da güzel olur.
Bu da yüz seksen litre, iki yüz litre civarı falan.
iki yüz litre civarı. Bunu da biz yaptık.
Evet.
Değerli dinleyenler, izleyenler, bizim yaptığımız akvaryum. Bu da Ömer'in <laughs> yaptığı akvaryum diyormuş. O zaman bugünlük bu kadar. Pazartesi gününü böyle sonlandıralım. Bakalım salı günü neler yapacağız. Ve salı günündeyiz. Akvaryum Kulübü'nde bu haftada salı gününü tabii birazcık yoğun geçireceğiz. Öyle monsterlar alıyorum ki öf, efsane monsterlar. Zaten birkaç dakika sonra Onların yakalama evresi, e, dükkana götürülüş evresi, bunları sizlere göstereceğim. O zaman ne diyelim, iyi seyirler. Şimdi Berke'nin evindeyiz. Geçen Ömer'in evindeydik, şimdi de Berke'nin evindeyiz. Albino pakupiranaları e, bayağı büyütmüş, bunlar yavruydu. Bu da Wood Catfish değil mi?
Evet, Blue Catfish.
Evet, bizim Umut olmadığım için yanımızda e, bugün Berke üstlendi yakalama olayına. Maşallah, ey maşallah. Oscar da geldi. Albino Oscar. Anam anam anam. Evet, evet, evet. Ve çok profesyonel bir kardeşimiz gerçekten. Hayran kaldım kendisine. Güzel de işler yapıyor. Bütün filelerim anam.
Evet. Sıkıntı.
Bütün filelerim parçalandı dedi bana. O file senin olsun.
Sağ olasın abi.
Sıkıntı yok. <laughs> Ben şunu getirmiştim ama. Monster istiyordunuz. Alın size albino paku pirana. Hakikaten çok böyle çılgın deli dehşet balıklar. Ve karşınızda yeni monster'ımız. Onun adı Bessie. O bir Doberman. Ve çok yakın bir zamanda onunla alakalı bilgiler de paylaşacağız. Ve şu anda daha kırk sekiz günlük, bugün kırk sekizinci gününde çok atletik. Hatta gel buraya. Oraya mı kaçtı? Gel. Kuş. Gel. Gel buraya. Şimdi mama vereceğiz ona. Mama saati geldi. beş saatte bir maması var. Yaklaş abi. Maması da varmış, maması da varmış. Ah, daha fazla fazla şey yapmayalım. Afiyet olsun. Çok fena yoruyor hakikaten. Yani buradaki en monster canlı. Ee, belli balıkların yerlerini değiştireceğiz. Mesela Nattari piranalardan başlıyoruz. Nattari piranaların yerini değiştirip daha büyük bir akvaryuma alacağım. Çünkü orada birazcık kısıtlandılar. Gel babacığım. Gel. Besi gel. Gel. Nerede benimkileri? Kutsal file. Evet.
Kaç. Şimdi naktarilerde bir durum var. Ee, fileyi parçalayabilirler ki büyük bir ihtimal parçalayacaklar. Şöyle tek tek alıp götüreceğim filede. Gel abi. Şuradan bir gösterelim naktarileri. Çok vahşi. Gerçi parlıyor ama. Dur yakalayalım onları. Orada gösterelim. Şimdi bayağı hareketlenecekler. En büyüğünden başlayalım. Tamam tamam, sakin sakin şampiyon. Sen piranasın, sen nattarisin. Tamam. Tek tek götüreceğiz. Eyvah. Eyvah. Başlıyoruz. Fileyi parçalayacaklar. Evet. Şu anda fileyi ısırıyor. Hemen götürelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buraya. Tamam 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 tamam. Sakin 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 sakin. Hoppa. Kaldı iki tane. Onları da yakalayacağız. Evet. Hoppala. Çok çok vahşi, çok sert. Gel. Hoppa.
Arkadaşlar sessiz olun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Beğen butonu bizim için önemli. Yorumlar kısmı tabii ki boş bırakılmasın ve bildirim zilini açarsanız yeni çekeceğimiz türlerle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. <laughs> Bizden bugünlük bu kadar. Bak şimdi. Ya Monster göre dişlere bak. Of. Kapat kapat tamam, sen Doberman'sın, tamam kapat. Bizden bugünlük bu kadar. Ah, aslan oğlum. Aslan kızım, özür dilerim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.